İftar diyeceğiz. <laughs>
Türkiye'nin ilk hayvan anatomi sergisi Ankara'da açıldı. Ankara Üniversitesi Veterinerlik Fakültesindeki sergiden görüntüler geliyor şimdi ekrana.
Yakından bile bakmaya cesaret edemediğimiz canlılar, hayvanların anne karnındaki halleri ve iskeletleri.
Bu elimde görmüş olduğunuz bir maymun yavrusu doğduktan hemen sonra ölmüş. Doğar doğmaz da öldükten sonra biz bunu bu şekilde çeşitli solüsyonlarımız var özel. Onların içine koyarak saklıyoruz.
Görüntüler Türkiye'nin ilk ve tek hayvan anatomi sergisinden. 70 farklı hayvandan 400 farklı anatomik örnek Ankara Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'nde sergileniyor.
Mesela elimdeki örnek bir merkep beyni. Bunu adeta bir plastikleştirme işlemine tabi tutarak son derece dayanıklı, zehirsiz bir örnek haline getiriyoruz ve öğrenciler uzun yıllar rahat rahat çalışabiliyor bununla.
Sergilenen hayvan örnekleri arasında ilginç hikayesi olanlar da var. Onlardan bir tanesi hemen görmüş olduğunuz bu hindi iskeleti. Bu hindi 1945 yılında Amerikan Başkanı tarafından İsmet İnönü'ye hediye edilmiş.
Hani bir dışarıda bir koyunu köpeği görebiliyoruz ama hani biz sadece koyun köpek diye geçiyoruz. Ne kadar farklı hayvanlar olduğunu aslında bakıldığında onları görebildiğimizi düşünüyorum ben.
Canlıların anne karnındaki duruşlarını göstermişler zaten, tam arkamda gözüküyor. En çok onlar dikkatimi çekti.
Aslan, ayı, fil, piton yılanı, onlar da sergide görülebilecek örnekler.
Arkamda görmüş olduğunuz örnek ağzında ceylan tutan bir dişi aslan. Bu şekilde bir ürün yaptık. Bunun gibi daha birçok değişik ürünlerimiz mevcut.
Bu dev piton yılan ise yıllar önce Ankara'da hayvanat bahçesinden kaçan Pakize, öldükten sonra da şimdi artık burada sergilenmeye başlandı.
Anatomi Müzesi'ndeki hayvanların sergiye hazırlık aşaması da ziyaretçiler tarafından görülebiliyor.